Almanya göçmenlere ve yabancılara karşı şiddet olaylarını azaltmak için önemli bir adım attı. Neonazi soruşturmasının devam ettiği ülkede hükümet aşırı sağa karşı mücadele bilgi merkezinin kurulmasıyla ilgili yasa tasarısını kabul etti. Merkezde şiddete meyilli ya da şiddet eylemi gerçekleştirmiş aşırı sağcılarla ilgili bilgiler kayıt altına alınacak. Almanya Adalet Bakanı önlemlerin daha da arttırılması gerektiğini söyledi.
Es müssen weitere Schritte folgen, nämlich umfassende Aufklärung und dann die Debatte über unsere Sicherheitsstrukturen in Deutschland, wie wir sie effektiver und effizienter insgesamt machen können.
Diğer adımlar bunu takip etmeli. Daha sonra da Almanya'da güvenlik yapımızı tartışmaya açmalıyız. Nasıl bunu daha etkili ve yararlı hale getirebiliriz onu konuşmalıyız. Bu arada Almanya İçişleri Bakanı 8 Türk'ü öldüren yasa dışı aşırı sağcı Nasyonal Sosyalist Yeraltı adlı terör hücresinin izine daha önce rastlanmadığını kaydetti. Öte yandan bir İngiliz yayıncı kuruluş Adolf Hitler'in yazdığı Kavgam adlı kitabın bazı bölümlerini bu ay sonunda Almanya'da yayınlamak istediğini duyurdu. İlk etapta 100 bin adet basılacak eser 15 sayfalık 3 serilik küçük bir broşürden oluşacak.